Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ve ablalarımla birlikte gizem çözüyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Tuğsem'in Minecraft dünyasına geldik ve birlikte gizem çözeceğiz.
Evet.
Tuğsem, bizi davet ettiğin için teşekkür ederiz. Tuğsem gülüyor.
<laughs>
Rica ederim.
Hamza ne yapıyorsun?
Bir
Neyse. Hadi gelin.
Abla bana baksana ne yaptım.
Havuçlarımı sekmiş.
<laughs>
Bakın patateslerimi sekmişiz.
Oo, çok iyi.
Patates.
Evet. Tuğsem, hadi gezdir bizi.
Hadi gel.
Burada neden açık var?
Lan.
Nerede?
Burada bak.
Bu mu?
Burada.
E bunu sen yapmadın mı?
Aa.
Nasıl?
Yok.
Ben yapmadım.
E senin dünyan ama.
Ama ben yapmadım.
Emin miyiz?
Evet. Gel inelim şuraya.
Bu ne?
Ne yazıyor?
Bu ne?
Kaz.
Kaz.
Burayı mı kazacağız?
Kazalım.
Aa!
Lan?
Öldüm sandım.
Oha. Tam kafama atladı.
Bismillah!
Burası ne?
Bismillah!
<laughs> Oha, burası
Aa,
Bismillah!
neresi?
İskelet kafa var.
Ödüm koptu.
Oha. Bir dakika.
Ödüm koptu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abla örümcek ağ var.
Oyun oynayalım. Haha.
Abla örümcek ağ yapmışlar.
Emin miyiz? Bunu kim yazdı?
Evet.
Bilmiyorum.
Burada ne yaşıyor?
Nerede?
Burada.
Bakayım. Oyun oynamayı kabul ettiysen önümden çık. <laughs> Oyun oynamayı kabul ettiysen trene doğru git. Tren mi?
Gidelim bence.
Tren rayı var ama tren yok ki. Dur, bende var, koyayım.
Bilmiyorum. Tamam.
Gelin binelim.
Bence de
Ama ne alaka ki şimdi bu? Hem biz oyun oynamayı kabul ettik mi?
Bence edelim. <laughs>
Edelim mi oyun oynamayı kabul?
Edelim.
Hamza gidiyorsun sen zaten.
Hamza gidiyor.
Hadi bay bay.
Her yerde korku.
Geliyorum.
Bir dakika, bir şey yazıyor.
Korkma.
K- korkma sakın, sadece bu bir oyun yazıyor.
Sakin. Çok kork.
Oo, burası ne?
Oha köylü.
Ah.
Ne yapıyorsunuz
Bir şey yazıyordu orada,
Bir dakika,
köylü?
gördünüz mü?
gidemiyorum.
Köylüler. On bismillah.
Nerede köylü?
Ödümü koptu. Ödüm koptu. Şarkılı abi.
Bu ne ya? Bir sürü şey.
Lan elime bir şey geldi.
Şarkılı abi. Şarkılı abi.
Şunları kapatayım.
Şarkılı.
Baksana elime bir şey geldi.
Ne geldi eline?
Bak.
Şarkılı abiler.
Ya bu ne?
Bilmiyorum, bir anda elime geldi.
Orta. Orta.
Köylüler. Bakayım.
İskeletin kafası.
Aa, köylü harbiden.
Ama burada bir şey var.
Aa.
Bak, iskelet kafa.
Baksana.
Um. <laughs> Öyle yapıyor.
<laughs>
Ben çok korkuyorum.
Um.
Bu ne ya böyle?
Öyle.
Allah Allah. Aa, yazı yazıyor, yazı yazıyor.
Desenize.
Buraya kadar geldiysen abone ol, like at.
Bence de arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bakın tabela bile yazmış. Abone olun.
Harbiden arkadaşlar, tabela bile diyor yani abone olun, like atın diye.
Abla burada bir geçit var.
Nerede geçit var?
Bak.
Burası ne şey?
Ben geçiyorum.
Bu ne ya?
Burası ne şey oğlum?
Bilmiyorum. Çözemedim.
Ya bunu sen yapmadığına emin misin?
Yay!
Vallahi eminim.
Yay! Çok eğlenceli.
Ne çok eğlenceli.
Bak çok eğlenceli.
Korkmuyor musun Hamza?
Vay.
Yay!
Aa bakın yatak. Aha uyuyun hadi.
Rengarenk. Ay.
Sana yatak var mı? Aha uyuyoruz.
Varmış.
Hadi.
Şansımıza üç tane koymuşlar.
Uyuyalım.
Gece mi olmuştu biz geldiğimizde? Aa.
Aa, burada bir şey var.
Sabah mı oldu şimdi?
Kırdı.
Ne var?
Bak.
Kırdı.
Hamza kırdın mı?
Hamza.
Allah Allah.
Kırdın mı cidden?
Bismillah.
Vay.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bu ne?
Bismillah.
Nerede mezar? Lan? O köylü mezarı mı?
Son benim.
Zombi mezarı bu.
Bu bir kod mu bu arada?
Bilmiyorum.
Şey yazıyor.
Ne?
H J T yedi. <laughs> Bir şey yazıyor. Burada niye şeyler var? Zombi kafaları.
Köylü mezarı yazıyor ve zombi kafası var. Fotoğrafı olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Ya bir şey diyeceğim.
Ama biz şu an bir mezarın
Gitmesek geri dönün gelin ya. Korkmaya başladım.
biz bir mezarın üstündeyiz şu an.
Evet. Hamza ya gitsek mi? Gidek mi? Yanlış söylüyorum.
Gitmeyelim.
Korkudan konuşamıyorum.
Gitmeyelim.
Ha bu ne?
Neredesin? Gel.
Ben gitmeyelim bence, korkmuyorum.
Bence gidelim.
Korkmuyor musun?
Nasıl korkmuyorum?
Evet.
Hamza'nın şeylik, cesaretlik.
Tablolar var değişik değişik, garip garip.
Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Allah Allah.
Ay yok oldu bir an.
Hiç korkunç. Hiç korkunç değil.
Oha yok oluyor.
<laughs> Ha? Ben dokunmadım bu arada.
Niye yok oldu bir anda? Şurada bir tabela var. Yine kayboluyorlar.
O yere bak, yere bak, yere bak.
Kay! Ay abla ödümü koptu.
Yere bak.
Demir var.
Basmayın ha kanlara.
Abla burada biri
Ha?
Neden?
var.
Nerede?
Ölmüş.
Kim?
Ölüm işte.
Bir tane birisi.
Ay.
Ne yazıyor?
Öldüm yardım edin yazıyor. Bu mu ölmüş?
Ya çıldıracağım.
Nasıl yardım et?
Ya biz buraya niye geldik ki? Biz niye buraya geldik?
Kafasını oyacağım.
Tuğsa ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Ya bu ne ya?
Aşağı inin aşağı.
Cidden bir sürü gizem varmış.
Hadi derin. Kömür.
Kömür mü? Nerede kömür?
Burada.
Allah'ım her yer altınlarla bir şeylerle dolu ya. Gelsene Tuğsa, niye bakıyorsun?
Neden bal kabağları var?
Geliyorum ben zaten.
<coughs> Ne?
Ne?
Neden bal kabağısı var?
Burada biri var.
Ne var? Kim var?
Köylü.
Biriler var.
Biriler mi?
Köylü.
Aa!
Yat aşağı.
Lan! Bunların burada ne işi var?
Öldüreceğim hepsini.
Merhaba.
Otur aşağı.
Merhaba.
Öldürdüm.
Yat aşağı.
Öl ya, öl öl öl.
Yat aşağı.
Ha.
Otur aşağı.
Abla burası köylülerin yeri olabilir mi?
Bir şey diyeceğim, ya da köylüler mi yaptı bunu yerin altına?
Ama nasıl yapabilirler burası?
İçime içime giriyor ya. İçime içime geliyor ya. İçime içime geliyor. Öl öl.
Psikopat ya.
Ee, bu kadar mı?
Galiba.
Biz bunun için mi geldik buraya?
Biri mesaj yazdı bana.
Ben yazdım.
Bu ne? Çocuklar buraya bakın.
Bu ne lan?
Cidden.
Bu ne? Bak bir şey değil mi? Kesin biri bizle o dalga geçiyor. Kır şunu ya.
Şu an gizem mizem kalmadı, çıldıracağım.
Kapat. Ay şey. Kırın şunu.
Kıramadım.
Neredesin sen, gel.
Geliyorum.
Ben şey bulmuştum.
Ya buralar ne böyle ya?
Nerede lan o elmas?
Yukarı çık ha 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 yazıyor.
Dur bakayım.
Çıkıyorum. Ama korkuyorum.
Elmas bloğu koymuş.
Bir dakika çık bakayım, ne yazıyor, çık. Çok merak ettim. Yukarı çık. Ha ha. Bir şey değil mi?
Ne gülüyor psikopat?
Birisi net bizimle dalga geçiyor.
Şu an çıkıyorum.
Ben geri gidiyorum. Geri gidiyorum ben.
Ben çıkıyorum abla.
Hepsi de çıktı ya.
Elmas blokları çünkü ben
Nereden çıktınız?
Burada bir
elmas bloklarından çıkıyorum.
Aa, hayır ama onlarla çıkma, ben çıkamam şimdi ya.
uçabiliyoruz ya Hamza.
Aa Tuğsen bak. <laughs> Tuğsen. <laughs>
<laughs> Burası ay <laughs> içime girdi.
Bura, bu ne ya? Yani bak ben diyorum deminden beri net, net kesin bizimle dalga geçiyorlar. Oyunu bitirmek için yapılacak şeyler abone ve like.
Ya bu köylüler nereden geliyor?
Arkadaşlar abone ve like atın. Buradan
Köylüler geliyor. Baksana sürekli.
Köylüler mi geliyor?
buradan gitmemiş için arkadaşlar.
Ya bu ya of, öldürün şunları ya.
Abla bana baksana be. Abla bana bak.
Ne? Tuğsem ne yapıyorsun?
Deri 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 deri. Kurtulduk mu?
Ya bu ne, bunları kim bırakıyor?
Bilmiyorum.
Lan kapıyı.
Kapıyı açıp mı girdi o? Kapıyı açıp mı girdi?
Evet.
<laughs> Aa bir de geri çıkıyor.
Psikopat.
Burada ne yaşıyor?
Aa.
Başka oyunlara şimdi.
Aa! Kapıyı açıp giriyor. <laughs> Net bunları köylü yaptı bu arada.
Hamza da öldürüyor.
Bir dakika bir şey yazıyor.
Girelim
Oyun bitti, kazandınız. Kazandık mı?
mi? Galiba ama
Kazandık mı?
Kazandık.
Ama arkadaşlar like atıp abone olursanız kazanacağız. Bakın.
Evet.
Abone ve like atın diyor.
abla bence köylüler bizim peşimizi bırakmayacağız.
Efendim.
Biz nasıl uyuyacağız?
Başka oyunları şimdiden davetlisiniz ha. Hayır ben bir daha böyle bir oyun oynamam. Gelin çocuklar. Gel gel gel.
Ama ben korkuyorum.
Ben yok bir daha oynamam böyle oyun. Burası neresi? Tuğsem senin dünyandan direkt çıktık ya.
E burada. Burada. Ben
Çıktık.
ben korneyat buldum.
Koordinat ne? Koordinat.
Evet. Harita buldum yani.
Harita.
Evet.
Buradaki giden kim? Tuğsem nerede? Gel. Hamza yolu bulmuş Hamza.
Ben önden gidiyorum.
Ben geliyorum size. Siz görmüyorsunuz galiba.
Sen baksana ne yapıyorsun, değişik değişik hareketler.
Hayır, ben size geliyorum.
Ay çok uzaksınız.
Ee, e buradan başlamıştık bakın.
Evet.
Aynı yere geldik tekrar.
Evet.
Bunu bu arada kapatalım burayı. Kimse gelip de şey yapmasın.
Bence de.
Ben elmas bloklarından kapattım.
Sen de elmas elmas.
Ben kapattım bile. Oh.
Bana bir şey oldu abla.
Ner- neredesin ki sen?
Buradayım, arkana bak.
Arkamda yoksun ki.
Ya görmüyor musun?
<laughs> Neredesin?
Buradayım.
Ee?
Ve burada.
Kafama bir şey
Ee? Hiçbir şey yok.
Benim kafama bir şey oldu gibi hissediyorum.
Ya kendin taktın ya.
Hayır, kendim takmadım gerçekten.
Şimdi gördüm.
Hayır. <laughs>
Ya yalan yapıyor ya. Hamza bir şey diyecek mi?
Dur sen bir de öyle bir şey yapma.
Burası cidden hayaletli bir yer.
Bak yeşil tutayım ortaya.
Ve bir şey diyeyim mi? Dedi ki bazı şimdiki diğer oyunlarda görüşmek üzere dedi. Biz ne yapacağız?
Evet.
Başka oyun yapmayacak değil mi bize yani?
Bak bak.
Şurada falan başka bir şey yok değil mi?
Aa, düştüm. Tekrardan düştüm.
Buralarda falan.
Düştüm düştüm kuyuya düştüm diyorum.
Ya düştüysen kalk.
Kalkamıyorum. <laughs>
<laughs>
Korkuyorum.
Bağırma.
İskelet vardı.
Arkadaşlar yani burası nasıl bir yer bilmiyorum. Bir de şey diyorlar. Tekrar oynayacağız oyun. Bu ne ya? Bu nasıl bir mantıktır?
Arkadaşlar abone olun.
Abone olun arkadaşlar, yani o kadar uğraştık.
Kurtaralım.
Gizemler falan çözmeye çalıştık.
Arkadaşlar şu lanet <coughs> lanet olası büyüden kalkalım artık.
Bir şey diyeceğim. Bir dahakine de Hamza'nın dünyasına gidelim. Ondaki gizemleri de çözelim. Tusem çık oradan çık. Zaten zar zor çıktık.
Çıktım zaten, görmüyor musun?
Buradasın.
Hayır.
İçeri düştü ya. İçeri düştü ya.
Geldim geldim.
Burada bir şey var.
Ne var?
Bakın.
O vardı zaten.
Nerede ya?
Çim var şuradan.
Burası ne? Şey portal mı açtınız?
Aa.
Ben attım.
E portal var ya.
Ben attım portalı.
Hamza açmış. Abla burada bir iskelet gibi bir şey var.
Gire, girelim mi?
Bilmiyorum.
Girmeyelim.
E girdik.
Giremedim. Abla burada iskelet kafa var.
Bir gel.
Aa bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyler oluyor. Neyse ben korktum kaçıyorum.
Abla burada iskelet var.
Nerede?
Ya görmüyorsun. Aqua Park olan yere gel.
Şu an valla ikinci şok yaşıyorum. Nerede?
Aqua Park var ya. Onun altında bir iskeleti var.
Ya bu ne?
Ben bu arada iskeletin yanındayım, seni de görmüyorum.
Sen yoksun.
İskelet falan yok.
Hayır, ben oradayım.
Oha çok değişik. Hamza. Baksana şuna.
Ben onu dövdüm, çok korkunç. Vallahi kattım.
Aferin.
Abla ben seni göremiyorum.
Annem ben.
Valla Hamza var şu an yanımda.
Abla ben Hamza'yı da görmüyorum.
Nereye gidiyorsun Hamza? E buradasınız.
E ben buradayım.
Ama ben orada değilim.
<laughs> Oyun oyun bug'a girdi.
Onu çöktü.
Resmen bir şey yapıyorlar ha, lanetliyorlar oyunu. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Bir dahaki e gitti.
Hamza burada. Hamza buraya geliyor.
Neyse boş verin. Bir dahaki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Başka oyun oynar.
Görüşürüz.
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 Like at.